Elektrikli aracı olanlar, elektrikli araç almayı isteyenler, elektrikli aracı almayı düşünenler ve elektrikli araç alırsam nerede şarj edeceğim diye düşünenlerin adresi Şarj Kampanyaları hesabından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 5-5'lik bir şarj kampanyasından bahsedeceğim. Bahsedeceğim kampanya 5 şarjın kampanyası arkadaşlar. Şimdi şirketin web sitesine girelim. Bakalım orada bizlere bu konu hakkında neler söyleyecek. Öncelikle şirketin web sitesine girip şirkete bir kısaca göz atalım. Neymiş ne değilmiş. Sayfamız açılıyor. Hakkımızda kısmında. Bakın şimdi yukarıda bir küçük video görseli geçti arkadaşlar. 5 şarjın nereden geldiğini anlatıyor. Şimdi tekrar başlayacak. Borusan NBV şarjın baş harflerinden oluşmuş bu 5 şarj şirketi. Türk-Alman ortaklığıymış ve rüzgar enerjisiyle alanında lider bir üretime sahipmiş. Şimdi ben işin içerisinde bir üretici olduğu zaman fiyatların biraz daha makul olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda siz ne dersiniz bilmiyorum fakat benim düşüncem bu. Elbette ki farklı birçok maliyet var ama sonuçta bir insan üretici olduğu bir ürünü diğer dağıtıcılardan daha uyguna satması lazım diye düşünüyorum. Fakat şu anda konumuz fiyat tartışması veya fiyat konusu olmadığı kampanya olduğundan dolayı bunu şimdilik rafa kaldırıyorum. Bu 5 şarj Borusan NBV şarjın baş harflerinden oluşuyormuş. Şimdi gelelim kampanya detaylarına. Kampanya detaylarını öğrenmek için arkadaşlar uygulamaya geliyoruz. Benim şöyle şarj istasyonları dosyam var. Sanırım 30, şu an burada 30 tane var şarj uygulaması. Bir de sonra indirdiklerim var. Yaklaşık şu anda 35-36 tane şarj uygulaması var. 5 şarjda kullanırım diye ilk sayfaya taşımıştım. 5 şarja giriyoruz. Altta kampanyalar var. Hemen üstte kampanyalar çıkıyor. Kampanya detaylarına bakalım arkadaşlar. Şimdi siz bunları detaylı okursunuz. Ben sadece belli başlı dikkat etmemiz gereken yerleri söyleyeceğim. Öncelikle her 5 şarjdan 5.si ücretsiz. Bu da Eylül ayının 14'üne kadar devam ediyor. Yani bir kere 5 şarj yaptınız. Bundan sonra hakkınız yok demek değil. Eylül ayının 5'ine kadar isterseniz her gün şarj edin. Her 5. şarjınız arkadaşlar ücretsiz olmuş olacak. Peki bunun şartları ne? Öncelikle uygulamayı indirip kayıt oluyorsunuz ve daha sonra kayıt olduktan sonra arkadaşlar kampanyaya katılıyorsunuz. Kampanyaya katıldıktan sonra ilk şarjınız 1, 2, 3 ve 4. şarjınız minimum 30 kW olmak zorunda. 30 kW doldurduktan sonra arkadaşlar 5. şarjınızda ödemeye geçmeden önce ben yapmadım fakat yapan arkadaşlardan duydum. Orada kampanya kısmını seçip ödemeyi o şekilde devam ettirmeniz gerekiyor. Bu konuda lütfen buna dikkat edin. Daha sonra diyelim 4 şarj yaptınız. 5. şarjınızı yapacaksınız. Bunun da bir ay içerisinde olması gerekiyor. Daha doğrusu 30 gün içerisinde. Bakın burada 30 günlük bir süre yazıyor. Bir ay değil, 30 günlük süre içerisinde bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa o son hakkınızı değerlendirmemiş oluyorsunuz. Hak kaybına uğramış oluyorsunuz. Bunlar dikkat edilmesi gereken temel noktalar. Yani çok fazla bir şey yok gördüğünüz gibi. Benim çevremde, yakınlarımda 5 şarj uygulaması olmadığı için şarj kampanyaları hesabında bir arkadaşım sağ olsun çok güzel bir çalışma yapmış. Şimdi sizlere o çalışmayı göstermek istiyorum. Bugün de paylaştım. Bakın bu onun tablosu. Gün gün yaptığı bütün aldığı kilovatları yazmış arkadaşlar. Arkadaşımızın aracı TOGG. Ayın 8'inde, 13'ünde, 14'ünde yaklaşık bir gün ve 2 gün arayla şarjı doldurmuş. Çünkü her gün işe gidip gelirken yolun üstünde olduğundan dolayı buna vakit harcamış. Aldığı kilovatları görüyorsunuz. Hepsinde ilk dördünde gördüğünüz gibi 30'u sınırda geçmiş. Başarmış yani. Ve 19 Mayıs'ta da son şarjında arkadaşlar gördüğünüz gibi 85 kilowatt almış ve bunun için de bir para ödememiş. Bu isterseniz sıfırdan 100'e yapın eğer becerebiliyorsanız, şarj istasyonuna sıfırla girebiliyorsanız ne ala. Fakat bu arkadaşımız da hatır sayılır 185 kilowattlık bir şarjını doldurmuş. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı bilmiyorum. Ben söyleyeyim. İlk 3 şarjda arkadaşlar fiyatı 9 lira 99 kuruştu. Daha sonra fiyatı zamlandırdı. Onların ifadesiyle güncelleştirdi. 1 TL artırdı. 10 lira 99 kuruşa çıktı arkadaşlar. Yani dedim ya işte hani üretici ya neden yani diye insan düşünmeden edemiyor.